Serhat Yoldaş.
Gece oldu yine. Efkar bastı sol yanımı. Fotoğraflarına takıldı yüreğim. Gözlerime öncesinde bir sızı, sonrasında, sonrasında gözyaşları vurdu. Oturdum dizlerimin üstüne, ağladım, ağladım bir çocuk gibi. Sonra, sonra küfür ettim kendime. Ağız dolusu küfür. Neden bu kadar sevdin, neden bu kadar yandın diye sonra, sonra sustum, sevdim dedim. Gideceğini bile bile sevdim. Güneşe hasret, kardelen gibi, babasının kokusunu bekleyen yetim gibi sevdim. Hem de, hem de çok sevdim. Gece oldu yine. Uykusuz, sen dolu gece. Her şarkıda adının geçtiği, her şiirde özleminin olduğu gece. Ve ben yine ağladım. Ellerim ile deşmek istedim seni. Sonra, sonra kıyamadım. Gidişine küfredip yine sevdim. İçim, içim acıya acıya gece oldu işte. Sen düştün ateş gibi yüreğime. Kaç bahar geçti lan, kaç bahar. Ama ben yapamadım, sensiz olamadım. Ben seni, ben seni sevdim. Hem de, hem de çok sevdim. Ama sensiz yapamadım.